Merhaba, ben İrem Arslan. Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Nesnelerin İnterneti dersiyle ilgili ders anlatım videoları çekeceğim.
E, konumuz I O T mimari yapısı. E, ilk önce I O T e, nedir? Bir onu bir daha e, hatırlatayım, söyleyeyim. E, dünya çapında cihazların ve uygulamaların internet üzerinden birbirlerine bağlanarak bilgi alışverişi yapmaları aslında diyebiliriz. E, başka bir tanımla da fiziksel ve e, dijital dünyanın elemanların e, sensörler ve aktüatörler kullanarak birbiriyle haberleşmesi internet üzerinden, yani herhangi bir elektrikli cihazımızın gerekli elektronik yazılım aracılığıyla üzerinde sensörler ve aktüatörler olabilen elektronik cihazlarımızın internet üzerinden birbirleriyle bağlanması denebilir. E, şimdi e, I O T mimarilerinde özel bir devre tasarlanabildiği gibi e, özellikle de yeni başlayan insan, yani yeni başlayan kişiler için geliştirme kartları da sıklıkla kullanılabilmekler, kullanılabilmektedir. E, bunlardan biri Arduino. Arduino küçük mini bir bilgisayar olarak düşünebiliriz. E, ucuz ve doğrudan üzerine C tabanlı bir kodlama yaparak çalışabildiğimiz basit bir kart. Raspberry Pi, e, bir de Raspberry Pi. Raspberry Pi bir bilgisayar üzerine bir işletim sistemi kurmamız lazım. Farklı işletim sistemleri mevcut. Yaygın olan işletim sistemleri ve istediğimiz herhangi bir çevre elemanında işte U S B girişleri, R J kırk beş ses soketi gibi e, genel amaçlı giriş çıkış pinleri gibi bir e, şeyler de var. E, bir bilgisayarı istediğimiz şekilde tasarlayıp kullanmamızı sağlayan ve doğrudan e, Python kodlarını Linux işletim sistemiyle işleyebilen bir, bir bilgisayar diyebiliriz. Ee, yine Intel firması tarafından üretilen Arduino kartlarının doğrudan takılabildiği Galileo kartı da mevcuttur. I O T mimarisinde en uçta sensörler, aktivitörler var. Aktiv-, sensörler, aktivitörler ortamdaki fiziksel, kimyasal, biyolojik büyüklükleri okuyup bunları internet üzerinde ulaşılabilir hale getiriyor. Sensörlerle bilgi okuduğumuz, okuduğumuz gibi aktivitörlerle de mesela sensörlerle sıcaklık sıcaklık bilgisini, nem bilgisini, ortamdaki ışık şiddetini, şiddetini bunları okuduğumuz gibi en üst noktada aktivitörlerle de gelen sinyallerle ortamdaki sıcaklığı, nem seviyesini, işte ışık miktarını değiştirebileceğimiz gerçekleştirici elektrik sinyalini fiziksel ortama çeviren cihazlar. E, bu en öndeki katman olarak tabir edilen, yani uç katman olarak yani düşünülebilir. E, buradan gelen bilgi, e, burada gelen bilgileri alan, işleyen, yani datayı işleyen sistemler, mesela burada gelen bir elektrik sinyalini ya da E, ya da bir sinyali al- alıp dijital bilgilere çeviren katman. E, bu dijital bilgileri alıp bunları işleyip değerlendirip eğer bir tepki, tepki gerekliyse hemen o tepkiyi e, yapıp mesela sıcaklık belli bir değerin altına düştüyse ısıtma sistemini çalıştırmak gibi. E, hızlı reflekslerin verildiği üçüncü katman. Ve tabii ki I O T olabilmesi için de bu işlemlerin yapıldığı, burada kodların çalıştı, e, çalıştığı, yazılımın olduğu üç katmandan internete karşı, internete doğru olan bir bağlantı ve internet üzerinden gelen bilgilerin biriktirildiği, analiz edildiği bir yapı söz konusu. I O T'nin çalışma mantığı şöyle ifade edebiliriz. Elektrikli cihazlarımız çeşitli kablolu ya da kablosuz yöntemlerle internete ve internet üzerinden de birbirlerine bağlı. E, belirlenen aralıklarla sürekli olarak internete bilgi taşımaktadır, taşıyorlar. E, bu gelen bilgiler işleniyor. E, bazıları internete girmeden işleniyor. Bu cihazın üzerinde ve bu işlemle işlemler sonucunda kimisi açılmakta, kimisi kapanmakta, e, kimisi sinyal vermekte. E, yapması gereken iş yapmak, işi yapmakta ve bu şekilde e, ısının ısıtıcının çalıştırması gibi bu bilgiler internet üzerinde e, mesela e, ani tepkiler verebiliyor. Örnek verecek olursak soğuyan odanın hızlı bir şekilde ısıtıcının çalıştırılması gibi. Bu bilgiler internet üzerinden ve merkezi yapılarda depolanmakta. E, yapay zeka, makine öğrenmesi gibi büyük veri gerektiren işlemlerle de e, analizlerle de rahatlıkla kullanabilmekte. Bu cihazların daha sonraki davranışları ya da daha sonraki versiyonlarının daha verimli, daha kaliteli, daha ekonomik hale gelmeleri mümkün olabilmekte. E, I O T'de I O T ekosisteminde mimar farklı şekillerle ifade edilebilir. Mesela basit bir mimari yapısında şöyle düşünebiliriz. I O T cihazımızın en uç noktalardan sensörlerden bilgi alan, gerektiği zaman oradaki cihazları açıp kapatan, ısıtmayı, nemlendirmeyi e, yapan, e, çalıştıran uç noktalarımız ve bunları uzaktan kontrol ettiğimiz, ayarladığımız, gözlemlediğimiz e, bir uygulama katmanımız var. E, uygulamalarımızda uç noktalardaki cihazlarımızın e, iletişimini sağlayan bir iletişim ağımız, bir network'ümüz var. Bu basit tarzda ifade edilmiş bir mimari. E, biraz daha kompleks bir tarzda Tarzda ifade etmek istersek. Yine en uçta I O T cihazlarımız var. Bu cihazlarımız gerçek ortamla etkileşim içindeler. Bilgi alışverişi yapıyorlar. E, bilgi alışverişi sensörlerle bilgileri okuyoruz. Eğer gerekliyse aktivatörleri çalıştırıyoruz. E, aydınlatmak, ısıtmak gibi fiziksel olaylar, olaylara çeviren uç noktalarımız var. Ve bu uç noktalarımız işlemcilerimize e, ulaştıran yine bir iletişim ağımız söz konusu. Bu işte bu işlemlerin yapıldığı belirli noktalar var. Bazen bu işlemlerin bir kısmı I O T cihazlarımızın hemen yakınındaki işlemci tarafından yapılıyor. Bazen ise bulutta işleniyor. Ve bu işlemleri, bu cihazları kontrol edebilmek için yine uygulama katmanımız var. İnternet sayfaları ya da cep telefonu uygulamaları ya da bilgisayar uygulamaları olabilir. Yani cihazlarımıza, cihazlarımıza ulaşmak, e, ulaşmak, işlemleri yapmak, hesaplamaları yapmak, kontrolleri yapmak, kumanda e, sinyalleri göndermek için insanların etkileşime girdiği uygulama katmanı, bir de iş katmanı. Yani asıl bu sistemi tasarlayanların neler olup bitiyor, uç noktalardaki durum nedir, cihazların tepkileri nelerdir, hmm. Üretilmiş olan bu sistem, bu cihaz hangi performansta, hangi verimlilikte, hangi bölgelerde çalışmaktadır? Eee İşte zaman ilerledikçe daha gelişmiş, daha karlı e, sistemlerin yapılabilmesi için neler yapılmalıdır? Bütün bu katmanların nasıl gelişmeler yapılabilir gibi işlerin döndüğü bir arka plan, üretici, üreticilerin çalıştığı iş katmanı en üst katman olarak tanımlanabilir. Burada proseslerin, processing layer yani işlemlerin yapıldığı katman, bazen bu işlemlerin bir kısmı free processing, processing şeklinde uç noktalardaki I O T, I O T cihazlarda yapılabileceği gibi doğrudan merkezi sistemlerde de, yani bulut üzerinde de ya da lokal serverlarda yapılabilir. İşte bu işlemler, bu hesaplamalar, yani hava soğuduysa hangi sistem çalıştırılsın, neler yapılsın gibi bu işlemler iki şekilde yaptırılabilir. Bir tanesi cihazlarımızdan gelen sinyaller doğrudan buluta yüklenip işlemler, çalışmalar yapıldıktan sonra tepki e, sonuç cihazlara gönderilip cihazların istenilen şekilde çalışması ya da durdurulması sağlanabilir. Dolayısıyla bu süreçte verinin işlenmesi, saklanması, kumanda edilmesi tamamen bulut üzerinde yapılmaktadır. Bütün veri tabanı, bütün işlemler, bütün bilgiler buluttadır. Sadece uç noktalarda sensörlerimiz ve aktivatörlerimiz mevcuttur. Burada basit uç noktalar, basit I O T cihazlar işlemlerimizi rahatlıkla yapabilmektedir. Fakat bazı durumlarda bütün bilgilerin sürekli olarak buluta e, gönderilmesi grup, e, grupta işlendikten sonra cevabın hızlı bir şekilde uç noktaya gönderilmesi her zaman en iyi sonucu da vermeyebiliyor.
E, işte o durumlarda fog computing, e, yani sisli hesaplama tabir edebileceğimiz bütün işlemlerin buluta gönderilmesi yerine bazı işlemlerin, bazı aşamaların, bazı bilgilerin depolanmasının ve bazı güvenlik işlemlerinin uç noktada yapılması da düşünülebilir. Bu şekilde çalışan sistemlerimiz de mevcut. Ee, sadece bazı bilgilerin ya da önemli bilgilerin, gerekli bilgilerin internet üzerinden merkezi yapıya ya da buluta, buluta iletildiği tasarımlar bunlar. Ee, bu mimaride gözlem, yani gelen sinyaller, sinyallerin durumu, kaynaklarımız, cevaplarımız, hizmetlerimiz, cihazın çalışıp çalışmayacağı uç noktada kontrol edilir. Yani I O T cihazımızda ve burada ön işlemler yapılır. Sensörden gelen bilgiler okunur, gerekli şartlar sağlanıyor mu, sağlanmıyor mu, hangi durumdayız, hangi tepki verilmesi lazım. Burada işlemler yapılır. Ee, burada bilgiler saklanır, güvenlik katmanı buradadır. Yani kullanıcı, kullanıcılar ya da ortamdaki bilgilerin doğru olup olmadığı, yetkili e, kişi olup olmadığı burada tespit edilir. Ve ön işlemleri burada e, yetkili olup olmadığı burada tespit ediliyor. Ee, ön, ön işlemleri burada yapıldıktan sonra iletişim katmanıyla bazı bilgiler merkezi ya da buluta gönderiliyor. I O T'de görev sınıflandırmasını da şöyle düşünebiliriz. Bir, bir perception katmanı. Bu katmanda bilgiler ortamdan toplanıyor ve eğer gerekliyse merkezden gelen ya da işlemcinin gelen bilgiler doğrultusunda aktüatörler çalışılıyor. Yani mikrofon bir sensördür. Ses sinyalini alır. Hoparlör bir aktüatördür. Gelen sinyaline göre bir ses üretir gibi. Ee, işte en uç noktada işlemlerin yapıldığı fiziksel, elektriksel sinyallerle fiziksel sinyallerin birbirine çevrildiği nokta perception katmanı diyoruz. Pre-processing katmanı sensörden gelen bilgilerin ilk etapta işlenmesi, değerlendirilmesi ve gerekliyse hemen tepkinin verilmesi ya da bu bilginin merkezi yapıya doğru, merkeze doğru ağ üzerinden gö- gönderilmesine karar veren ön işlemin yapıldığı, yapıldığı bir katman, bir süreç. Eğer bilgi gönderilmesi gerekiyorsa gönder, e, gönderilen bilginin gönderilebilmesi bu katman e, gönderilebilmesi e, burada bu katmanda e, Yani bu da bir katman. Yani merkezi yapıyla lokal servisimiz olabilir. İnternet aracılığıyla bilginin uç noktaya gidip gelmesi de ayrı bir görev sınıfıdır. En uçta applications dediğimiz, yani uygulamalar ve internet sayfası, bir mobil uygulama, bir bilgisayar uygulaması olabilir. Bütün bu sistemin kontrol, e, kontrol edildiği, bilgilerin gözlemlendiği, insanların kullandığı, insanlarla etkileşimin yapıldığı uygulamalardır. İletişim katmanı ile insanların iletişim katmanından gelen, internetten gelen bilgilerle insanların farklı ortamda bu bilgileri gözlemleyebilmesi için arada yapılması gereken bazı işlemler olabilir. İşte veri tabanları ile ilgili işlemler ya da kullanıcı yetkili, yetkililerin değerlendirilmesi. Mesela bir bilgi middleware dediğimiz orta yazılım işlemleri, yani çoğunlukla cloud'da ya da server'da çalışan ve kullanıcıların taleplerini eğer yetkili yetkisi varsa uygun cevap veren ara yazılım katmanı. Burada en uçta fiziksel e, burada en uçta e, en uçta fiziksel ortamda bulunan perception, yani algılama katmanı, ortamdaki fiziksel, kimyasal ya da biyolojik büyüklükleri algılayan sensörler var. Yani mesela sağlıkla ilgili sensörler, sinirsel e, sensörler gibi. E, Bu, sens e, bu sensörler bilgileri farklı boyutlarda alıp elektriksel sinyallere çevirmekte. Gelen elektrik sinyaller ise ön işlemlerle, eğer elektrik gelen sinyaller ise eğer e, eğer elektrik gelen sinyaller tamamı buluta e, buluta gönderilmeden bir takım işlemler e, o elektronik devrede I O T cihazda yap, yapılsın ve tepkileri verilsin isteniyorsa işte o zaman pre-processing dediğimiz aşama ve katman tanımlanmış oluyor. Mesela or, e, örnek verecek olursak işte ortamın ısısı belli bir derecede otuz dedik ya da yirmi dedik. Altına düşer düşmez ısıtma sistemini çalışsın diyorsam burada o anlık internete bağlantısı olmadan da o bilgi internete e, olmasa bile o bilgi internete gönderilip değerlendirilip cevabı gelmesi bile e, pre-processing aşamasında sensörden bilgi gelir gelmez hemen o cihaz yanındaki ısıtı, ısıtıcıyı çalıştırır hale getirir. İnternet bağlantısından kaynaklı gecikmelerin engelle, e, el, engellenmeyeceği, aynı, e, aynı gönderilmesi. Yani burada internetten kaynaklanan işte sorunların olmamasını da sağlıyor. Yani merkezi İşte cihaz, e, cihazların bütün bilgilerini bir merkeze iletir. Orada değerlendirdikten sonra geri gönderilmesi merkezi işlemcide de ciddi bir iş yükü oluşturacak. İşte bu iş yükünün de önüne e, bu şekilde geçilmiş oluyor. Kaç cihaz varsa I O T olarak satılan, üretilen her biri cihaza bir işlemci konulduğunda işlemlerin uygun kısımları or, e, orada yapılacak. Merkezi yapı, yapıya cihaza bir işlemci konulduğunda işlemlerin uygun kısımları orada yapılacak. E, merkezi yapıya, yani bu bulut olabilir ya da yerel bir server olabilir. Oraya sadece az miktarda gerekli bilgi gönderilmesi sistemin çok daha büyük sayıda çalış-, çalışabilmesini, çok daha fazla elemanla çalışabilmesini mümkün hale getiriyor aslında bakarsak. E, dolayısıyla e, Fog Computing dediğimiz sistemin bir kısmının gerekli kısmının direkt I O T cihazında yapılması gec-, e, yapılması gecikmelerin önüne geçiyor. Çok sayıdaki cihazın rahatlıkla beraber aynı anda çalışabilir olması mümkün kılıyor. Cihazların hareketliliğini mümkün kılıyor ve gerçek zamanlı tepkileri mümkün kılıyor. Ee, yani sinyal algılanmaz hemen cevap veriyor. Ee, İletişim katmanında yapılması gereken ve yapılan işlemler nedir? Nereden nereye gidiyor? İşte nedir? E, nereden nereye gidiyor bilgi ve bu işte önem verdiğimiz diğer bir konuysa doğru olup olmam, e, doğru olması gereken gereken bir şey. Bir de iletişimde düşük enerjinin harcanması özellikle mobil cihazlar için önemli. Hızlı olmasını ve bilginin kaybolmamasını elbette istiyoruz. Mesela iletişim nasıl olabilir? N F C teknolojisi kullanılabilir, kablosuz sensörler kullanılabilir, farklı farklı birçok iletişim metodu kullanılabilir. Elbette ki bizim cihazımızın internet buluta ya da yerel server'a muhakkak internetle gidiyoruz. Fakat şurada gösterilmiş olan Smart Gate ismini verdiğimiz cihaz bir evde bir ortamda birçok I O T bir evde bir ortamda birçok I O T cihazımız varsa her birini tek tek ayrı ayrı internete bağlayıp her birini bir I O T cihaz gibi ayrı ayrı internet adresi verilmesi, internete bağlanması çoğu zaman pratik değil tabii ki. Eğer birçok cihazı beraber çalışıp görev yapacak bir evde, bir iş yerin, yerine bir ortamda onu internete bağlarsak daha çok daha verimli, çok daha hızlı idare etmesi, çok daha kolay bir yapıya karşılaşmış olacağız. Ee, örnek verecek olursak işte evimizin lambası, lambalarının tamam cihaza çevirmek için her bir lambanın başına bir I O T sistemi takıp her birini ayrı ayrı internete bağlamak hem masraflı, pratik olmayan, zahmetli, enerjiyi çok harcayan bir tasarım, tasarım olacak. Ee, Cihazımız işte lambaya basit bir R F sinyali ile bağlansa çok daha hızlı, pratik, ucuz bir tasarım olacak. Ee, Bluetooth teknolojisi kullanılabilir, Low Power Wi-Fi kullanılabilir, R F sinyali kullanılabilir. Ee, yani birçok teknoloji kullanılabilir. Middle, e, middleware dediğimiz yani ara yazılımda I O T cihazımızı, I O T cihazını kullanan ya da o sistemi kontrol eden insanlar arasındaki yazılımlar büyük oranda ihtiyacımız olacak ve kullanacağız. Bunlar için bir merkezi server kullanabilir ya da bir bulut hizmeti kullanabilir. Bu ara yazılım sa- e, sayesinde I O T cihaza farklı kişilerin farklı uygulamaların bağlanması, işte yetkili kişi mi değil mi, bunların tespit edilmesi gibi birçok da ara görevi yapıyor. Ve bu I O T mimarilerde kullanarak günlük hayatımızda da enerjinin tasarrufu için, yani ısınma olur, aydınlanma olur, farklı uygulamalar yapılıyor ve daha güzelleri de yapılabilir. Benzer şekilde ulaşım hizmetleri, sosyal hayat, eğlence gibi, ee, akıllı ev, bahçe sulama gibi, sağlık alanı gibi, ee, işte bir eşya ne kadar takibi gibi. Günlük hayatımızda ciddi avantajları olduğunu, olduğunu gör, yani görüyoruz ve bu da devam edecek. Yani bizim hayatımızda fayda sağlamaya da devam edecek.